Selamlar arkadaşlar. Benim adım Adile Sarıtaş Tuğlu ile Kendini Keşfet. Bugün sizlerle beraber küçük bir seans yapmaya karar verdim. Sarkaç seansı yapacağım sizlere. Herkese katkı olmasını şimdiden niyet ediyorum. Konumuz üzerimize katkı olmayan, adını nazar, büyü ne olursa olsun ne koyarsak bize katkı olmayan negatif enerjilerden arınma olarak seçtim. Hepinize şimdiden katkı olsun, şifa olsun. Sevgili sarkaçım, lütfen bana şu anda beni izleyen, daha sonra izleyecek olan bütün can dostlarımın üzerine katkı olmayan bütün negatif enerjilerden arınmasını, topraklanmasını, nötralize olmasını talep ediyorum. Davet ediyorum lütfen ne varsa hepsini arındırsın, arındırmanı, topraklanmanı, can dostlarım üzerine katkı olmayan ne varsa hepsini dönüştürmeni talep ediyorum. Arkadaşlar sarkaç gerçekten de bilinç altında kayıtlı olan bilgilerin bilinç yüzüne çıkmasına, kendi enerjimizle çıkmasına vesile olan ve çok güzel dönüştüren, doğru sorularla gerçekten çok güzel dönüştüren bir araçtır. Her alanda kullanabiliyorsunuz. Ev, yani evinizde hissettiğiniz bir negatif enerji varsa aynı şekilde mekan temizliği yapabiliyorsunuz. Kendi beden temizliğini, ruh temizliğinizi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda soru sorarak da doğru sorular, net sorular sorarak da cevap alabiliyorsunuz. Bunlar çakralarımda blokaj var mı? Bugün mor rengi giymem bana katkı mı? Bugün biber yemem bana katkı mı? Bugün bu arkadaşımla görüşmem bana katkı mı gibi sorularla, net sorularla, bugün Hasan'la mı görüşeyim yoksa Esma'yla mı değil, dediğim gibi net sorularla arkadaşlar. Bu da size benden katkı olsun. Sarkaç ben çok kullandığım, gerçekten günlük olarak kullandığım bir araçtır. Üzerimde böyle negatif, olumsuz bir şey hissettiğimde hemen alıyorum sarkaçımı elime. Canım sarkaçım, sevgili sarkaçım, soruyorum ve cevabını alıyorum. Ona göre dönüştürme yapıyorum.
Ve benim en çok kullandığım, gerçekten de eğitim verdiğim, daha doğrusu seanslar yaptığım bir araçtır ve dönüşlerini birebir şahit olduğum, kendim de canlı olarak kendimde deneyip birebir gördüğüm bir araçtır. Muhteşem bir dönüşüm sağlıyor. Yeter ki enerjimizi ve inancımızı, niyetimizi belirleyelim. Daha doğrusu niyetimizi net belirleyelim. Çok önemli. Arkadaşlar, sarkaç eğitimi veriyorum. Almak isteyen can dostlarım olursa alsın, hayatına katsın. Kendine yapacağı en büyük, gerçekten en büyük iyiliği yapmış olur. En büyük hediyeyi vermiş olur. Kendinize çok rahat bir şekilde bir günlük bir eğitimle öğrenip hayatınıza katacağınız ve ömür boyu kullanacağınız mucizevi bir araç ben öyle görüyorum ve kendimde aynı şekilde günlük kendimi negatif hissettiğimde hemen alıp dönüştürüyorum. Benim kullandığım bu arada doğal taştır, selenit. Bu konuda da sizlere yardımcı olabilirim. Yani almak isteyenler olursa bilgi kısa da olsa, benim alanım değil tabii taşlar ama bilgi verebilirim bu konuda. Evet, Spiritual Dowsing Jean Enren sistemin eğitmeniyim ayrıca. O konuda da seanslar yapıp eğitimler veriyorum. Almak isteyen olursa yine yardımcı olurum. Her konuda katkı olurum. Şu anda halen boşaltıyor. Çok güzel boşalttı. Ve şimdi boşalan yerlere Yüce Allah'ımın nuru, bereketi, şifası, huzuru, mutluluğu ne varsa, neye ihtiyacımız varsa, her şeyle güzel olan, pozitif olan ne varsa dolup taşsın. Kusursuz sağlık, başarı, huzur, mutluluk, pozitif bolluk, bereket, para, neye ihtiyacınız varsa, çocuk, sevgi, aşk, eş, neye ihtiyacınız varsa onunla dolsun taşsın. Niyetimiz çok önemli. Niyetinizi güzel, gerçekten inanarak yapın. Göreceksiniz nasıl dönüştüğünü ve anında dönüştürdüğünü şahit olacaksınız. Oldu diyelim.
Benim de çok ihtiyacım varmış. Gerçekten şu anda bambaşka bir enerjiyle kendimi daha farklı hissettim. <clears throat> Şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? Aksın yaradan, aksın yaradan. Benim iradem değil senin iraden. Benim iradem değil senin iraden. Arkadaşlar çok güzel dolduruyor. Bunu izleyen can dostlarıma katkı oldu bile. Muhteşem bir şekilde dolduruyor. Zuhal Atasoy Dalman Süper 7 TV kanalında Salı ve Perşembe günleri canlı yayın yapıyorum. Adile Sarıtaş Tuğlu'yla Kendini Keşfet. Orada da seanslarım, küçük küçük hediyelerim oluyor. Gelen konuklarımın da aynı şekilde. Orada da katıldığınızda yorum kısmına yazarsanız sizlere yine aynı şekilde istediğiniz arınmayı talep edebilirsiniz. Oradan da katkı olurum. Çok güzel dönüştürdü. Gerçekten çok uzun ve muhteşem doldurdu. <clears throat> Affedersiniz. Sarkaçı ben çok kullanıyorum. Yani örneğin <laughs> evime gelen, olumsuz hissettiğim birisinin enerjisini satın almamak gerekiyor tabii ki, o farklı bir konu ama farkına varmadan satın aldığımızda sarkaçla hemen dönüştürüyorum. Veya gittiğim yerde bir negatiflik hissettiysem dönüştürüyorum. Veya dışarı çıkmadan önce üzerimde ne varsa dönüştürüyorum. Eve gelince aynı şekilde. Ya da hastalandığımızda, semptomlarımızı satın aldığımızda hemen sarkaçla semptomu ortadan kaldırıyorum. Yani sarkaçla biz her alanda çalışabiliriz. Duruncaya kadar müdahale etmiyoruz ki ben de etmedim.
Süper. Sevgili Sarkaç'ım, teşekkür ederim. Hepinize katkı olsun arkadaşlar. Gerçekten çok güzel dönüştürdü. Umarım sizlere de katkı olur. Niyetinizi net belirleyin. Niyetinizi belirlediğinizde teslimiyete geçin. Ve bu seansı kendi niyetinize, kendi üzerinizdeki negatif enerjinin gitmesi diyerek niyet edebilirsiniz. Hepinize katkı olsun. Şifa olsun.